Herkese merhabalar, A yüz bir Market'in bu haftaki indirimli gıda ürünlerini hep birlikte inceleyelim. elli üç altmış iki gram arası M boydaki otuzlu yumurtanın fiyatı otuz T L. elli adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı otuz T L. Finish markasına ait bir buçuk kilogram bulaşık makinesi tuzunun fiyatı on T L. Ülker marka beş yüz gram çoko kremin fiyatı yirmi dokuz T L. Bir Şah marka bir litre laktozsuz sütün fiyatı on T L. Pınar marka beş yüz milim yarım yağlı sütün fiyatı yedi T L. yüz elli gram menengiç kahvesinin paket fiyatı dokuz T L. Tamek marka üç yüz seksen gram vişne reçelinin fiyatı on yedi T L. üç yüz elli gram bal parmak çiçek balının fiyatı yirmi dokuz T L. Peros marka yedi kilogram toz deterjanının fiyatı yetmiş iki T L. üç kilogram Torku marka yoğurdun fiyatı otuz iki T L. Torku bir litre laktozsuz sütün fiyatı on dört elli. dört yüz gram ağırlığındaki Marmara Birlik marka yeşil zeytinin fiyatı on yedi yetmiş beş. Omo beş buçuk kilogram toz deterjanın fiyatı yetmiş beş T L. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Yöremce marka bir kilogram yeşil mercimeğin fiyatı yirmi iki T L. sekiz kilogram Rinso toz deterjanın fiyatı seksen T L. Torku marka dört yüz gram kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi bir T L. Çiçeğin marka dört kilogram bulaşık deterjanının fiyatı otuz dört T L. sekiz yüz elli gram ağırlığındaki Balya marka çiçek balının fiyatı otuz dokuz elli. bir buçuk kilogram süzme çiçek balının fiyatı kırk iki T L. beş yüz gram siyah zeytinin fiyatı on dokuz T L. beş kilogram ağırlığındaki beyazlar için toz deterjanın fiyatı elli T L. yedi yüz elli gram Findux fındık kremasının fiyatı otuz T L. Çiçeğin markasına ait bir litrelik kireç çözücünün fiyatı beş yetmiş beş. bir kilogram ağırlığındaki Gizli Bahçe Doğadan çayın fiyatı otuz iki T L. Öncü markasına ait bin altı yüz elli gram biber salçasının fiyatı kırk yedi T L. Şokoley marka beş yüz gram kakaolu fındık kremasının fiyatı on yedi T L. Peynes markasından bir kilogram beyaz peynirin fiyatı elli dört T L. Yöremce marka bir kilogram ağırlığındaki yeşil mercimeğin fiyatı yirmi iki T L. üç yüz altmış gram ağırlığındaki fıstık ezmesinin fiyatı ise on yedi elli. bir litre ağırlığındaki Asperox Sarıgüç'ün fiyatı on yedi T L. Tat markasından altı yüz seksen gram bezelyenin fiyatı on bir T L.
Burcu markasına ait sekiz yüz otuz gram ağırlığındaki organik domates salçasının fiyatı on altı elli. Öncü markasından sekiz yüz otuz gram salçanın fiyatı on iki on beş. yedi yüz elli milim Fairy losyon bulaşık deterjanının fiyatı on iki T L. Lavanta kokulu Vernel yumuşatıcının fiyatı yirmi beş T L. üç yüz kırk gram ağırlığındaki cam kavanozda kornişon turşusunun fiyatı ise on beş elli. iki litre ağırlığındaki Vera marka ayçiçek yağının fiyatı altmış dört elli. beş litre ağırlığındaki temizlik sıvısının fiyatı otuz T L. Finish Costa leke çıkartıcının fiyatı otuz T L, ürün bir litre ağırlığında. iki buçuk litre ağırlığındaki Yumoş sıvı deterjanın fiyatı kırk yedi T L. A yüz bir marketlerde satılan iki kilogram ağırlığındaki geleneksel buğday ununun fiyatı on dokuz T L. Ünal marka iki yüz elli gram eski kaşarın fiyatı yirmi beş T L, mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Kocatepe markasına ait yüz gram ağırlığındaki Türk kahvesinin fiyatı on yedi T L. Mistral markasına ait bir kilo kağıt havlunun fiyatı yirmi yedi T L. Heinz marka ketçapın fiyatı sekiz elli. altı adet Sarı Kız markasına ait maden suyunun fiyatı dokuz yirmi beş. A yüz bir marketlerde iki litre ağırlığındaki Vera marka ayçiçek yağlarının fiyatları altmış altı elli. bin gram ağırlığındaki yayla çiçek balının fiyatı otuz altı T L. Siyahlar için Yumoş markasına ait sıvı deterjanın fiyatı kırk yedi T L. Yöremce markasından iki buçuk kilogram ağırlığındaki kırmızı mercimeğin fiyatı elli T L. üç bin yedi yüz elli milim Domestos çamaşır suyu Ultra'nın fiyatı otuz beş T L. Torku marka bir litre ağırlığındaki şalgam suyunun fiyatı beş T L. dört kilo ağırlığındaki Alo toz deterjanın fiyatı altmış T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek kataloglar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Altın Başak marka Labneli kraker sandviçin fiyatı on dört T L. Yayla markasından iki kilogram ağırlığına sahip pilavlık pirincin fiyatı otuz beş elli. Torku markasına ait olan bir litre ağırlığındaki laktozsuz sütün fiyatı on T L. dört litre ağırlığındaki acı çamaşır suyunun fiyatı yirmi iki T L. Duru marka dört adet duş sabununun fiyatı yirmi T L. beş yüz gram ağırlığındaki S-Boy siyah zeytinin fiyatı yirmi T L. yirmi iki adet Fairy marka bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı yetmiş T L. Eti markasına ait beş yüz gram ağırlığındaki yulaf ezmesinin fiyatı on beş T L. beş yüz gram ağırlığındaki dondurulmuş dana köftelerin fiyatları kırk yedi T L. Tukaş markasına ait bin altı yüz elli gram ağırlığındaki biber salçasının fiyatı otuz altı T L. Finish markasına ait bulaşık makinesi kokusunun fiyatı on iki T L.
dört yüz elli milim Domestos marka banyo temizleyicinin fiyatı yirmi altı T L. Beşler marka üç yüz elli gram ağırlığındaki dana kangal sucuğun fiyatı otuz iki T L. Bolmix marka yedi yüz gram ağırlığındaki çilek reçelinin fiyatı on beş T L. iki yüz elli gram ağırlığındaki Aptamil dört bebek devam sütünün fiyatı altmış yedi T L. bir kilo ağırlığındaki Ofça çayının fiyatı otuz altı T L. İpana markasından diş macunu da var A yüz bir marketlerde bu ürünün fiyatı yirmi T L. Doğuş marka bin gram ağırlığındaki çayın fiyatı otuz altı elli. Piril marka bulaşık deterjanının fiyatı yirmi üç T L. Damla markasına ait altı adet maden suyunun fiyatı dokuz yirmi beş. Çiçeğin marka yedi yüz elli milim krem temizleyicinin fiyatı on T L. on adet üç katlı Kullanat yüz maskesinin fiyatı dört yirmi beş. Torku markasına ait bir litre ağırlığındaki şalgam suyunun fiyatı beş on beş. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, bu ve buna benzer videolar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burcu markasına ait sekiz yüz otuz gram ağırlığındaki salça domatesin fiyatı on iki T L. dört yüz gram ağırlığında Marmara Birlik markasına ait siyah zeytinin fiyatı yirmi dokuz T L. üç yüz altmış gram ağırlığındaki fıstık ezmesinin fiyatı on yedi yetmiş beş. Kent markasından yüz altmış gram baharatların fiyatları on iki T L. bin gram ağırlığındaki Yöremce markasına ait beyaz nohutun fiyatı yirmi üç yirmi beş. Bir yağ marka beş litre ağırlığındaki ayçiçek yağının teneke fiyatı yüz altmış beş T L. Burcu markasına ait iki yüz gramlık köfte sosu çeşidinin fiyatları sekiz T L. üç litre ağırlığındaki Rinso marka sıvı deterjanın fiyatı otuz T L. beş yüz gram ağırlığındaki tuzluklu billur tuzun fiyatı on bir T L. Burcu marka dört yüz otuz gram ketçapın fiyatı dokuz elli. Yayla marka beş yüz gram şeker fasulyenin fiyatı on beş T L. beş yüz gram ağırlığındaki dana etli Kayseri mantısının paketi on üç T L. Yayla marka beş yüz gram ağırlığındaki baldo pirincin fiyatı on üç T L. Knorr marka çabuk çorba kremalı mantarın fiyatı iki elli. Tat markasına ait ketçap artı mayonez artı sos setinin fiyatı otuz sekiz T L. bin üç yüz milim Merner marka konsantre yumuşatıcının fiyatı yirmi beş T L. dört litre Faks sıvı sabunun fiyatı yirmi beş T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, bu ve buna benzer aktüel ürünler için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. iki kilogram ağırlığındaki Yayla marka ithal pilavlık pirincin fiyatı yirmi sekiz T L. Onlu mikrofiber temizlik bezlerinin fiyatları otuz T L.
bin milim Porçöz kireç çözücünün fiyatı on bir T L. Doktor Oetker'den dondurulmuş pizzaların her birinin fiyatı otuz T L. Gillette Blue üçlü tıraş bıçağı setinin fiyatı otuz sekiz T L. Danino çocuk devam sütünün fiyatı üç elli. Diğer marka yüz elli gram sumağın fiyatı altı T L. beş yüz gram dondurulmuş Akçaabat köftelerinin fiyatları kırk yedi T L. Öncü marka beş yüz gram baharat pul biberin fiyatı yirmi üç elli. Çokça markasından iki yüz elli gram ketçapın fiyatı sekiz T L. Seyidoğlu'ndan bin gram ağırlığındaki tahinin fiyatı elli bir elli. dört yüz gram kuru sele siyah zeytinin fiyatı yirmi dokuz T L. Domestos banyo temizleyici cif köpüğün fiyatı yirmi altı T L. Dardanenton'dan üç adet konserve ton balığın fiyatı elli bir elli. Aptamil dört bebek devam sütünün fiyatı ise altmış altı elli. beş buçuk kilogram Omo toz deterjanın fiyatı yetmiş T L. Videoyu izleyen herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.